Şu anda seksen beş milyonluk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin askeri, Türk Silahlı Kuvvetleri arkadaşlarım, Cumhuriyet tarihimizin en yoğun günlerini yaşıyor. Gerek hudutlarımızda, gerek yurt içinde, gerek yurt dışında, Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde, gerekse dost ve kardeş coğrafyalarda yoğun bir şekilde karada, denizde, havada mücadelemiz sürmektedir. Terörle mücadelede son derece kararlıyız. kırk yıldan beri asil milletimizin başına bela olan bu terör belasına son vermek için, bitirmek için kahraman arkadaşlarımız Mehmetçik gece gündüz demeden görevlerini yapmaktadır. Artan bir şiddette, artan bir tempoda, taarruzi bir ruhla devam etmek suretiyle inşallah ülkemizin, milletimizin başına musallat olan bu beladan ülkemizi, milletimizi kurtaracağız. Bunda kararlıyız. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar bu mücadelemiz sürecek değerli arkadaşlarım. Rakam vermek gerekirse yirmi dört Temmuz iki bin on beş tarihine itibaren yoğun bir şekilde devam etmekte olan terörle mücadelemizin sonucunda toplam otuz üç bin dokuz yüz yirmi altı terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ve bu mücadele biraz önce söylediğim gibi arkadaşlarım en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar da devam edecek. Bu faaliyetleri yaparken biz bu yoğunluk içinde Mehmetçik gece gündüz demeden bu teröristlerin ne kadar bilinen, tespit edilen mağaraları, sığınakları, barınakları, inleri varsa bunların hepsine girdi. Bunları teröristlerin başına yıktı, yıkmaya devam ediyor. Ve şu anda teröristler Mehmetçik'in nefesini enselerini hissediyorlar ve arkadaşlarım hiçbir şekilde rahat değiller. Çöküşü kendileri de gördüler, görüyorlar. Ve inşallah bu mücadele azimle, kararlılıkla devam edecek ve milletimiz bu beladan kurtulacak. Biz bunları yaparken değerli arkadaşlarım en önemli konulardan biri de biz tüm komşularımızın sınırlarına, hukukuna, haklarına son derece saygılı davranıyoruz. Bizim yaptığımız tek şey terörle mücadele. Bizim tek hedefimiz var, teröristler. Bunun dışında masum insanlara zarar vermemek için, çevreye zarar vermemek için her türlü tedbir planlamada ve icrada alındı, alınmakta.
Bunun dışında ülkemizin ve milletimizin hak ve menfaatlerini korumak ve kollamak için karada, denizde, havada faaliyetlerimiz sürüyor. Bunun bir parçası olarak da Ege Denizi'nde, Doğu Akdeniz'de ve Kıbrıs'taki mücadelemize devam ediyor arkadaşlarım. Buradaki haklarımızın, hukukumuzun korunması için komşularımızla, komşumuz Yunanistan'la konuşmak için, görüşmek için her fırsatı değerlendiriyoruz. Konuşmak suretiyle, görüşmek suretiyle sorunlarımıza çare bulacağımıza inanıyoruz. Bu manadaki yapılmakta olan görüşmelerin de devamı için her türlü desteği sağlıyoruz. Bunun için biz de komşumuzdan, komşularımızdan, taraflardan herhangi bir şekilde gerilim yaratmamalarını, ilişkilerimizi germemelerini ve burada çözümsüzlüğe götürmemelerini, bizim bir an önce buradaki gerilimi, tansiyonu düşürmek suretiyle olabildiğince görüşmelere ağırlık verilmesini ve görüşmeler yoluyla bu sorunların çözülmesini. Buna çalışıyoruz. Buna büyük çaba gösteriyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlarım, bizim Katar'la olan köklü ilişkilerimiz var. Ortak değerlerimiz var. Tarihi değerlerimiz var. Tarihi geçmişimiz var. Dolayısıyla Katar kardeşliğimiz bizim için çok önemli. Değerli arkadaşlarım, sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetleri bölgesinde gerçekten barış için, istikrar için elinden gelen gayreti gösteriyor. <coughs> Ukrayna, Rusya arasındaki kriz dahil, çatışmalar dahil arkadaşlarım. Oradaki çatışmaların bir an önce durması, ateşkesin sağlanması, oradaki insanların, masum insanların, Türk vatandaşlarımız başta olmak üzere tahliyesinin gerçekleştirilmesi ve bir an önce bölgeye barış ve istikrarın gelmesi için başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Türkiye gerçekten elinden gelen her türlü gayreti gösterdi, göstermeye devam ediyor. Arkadaşlarım, son olarak şu anda dahi karada, denizde, havada, yurt içinde, yurt dışında sizin gibi görevinin başında olan bütün arkadaşlarıma da kazasız, belasız, hayırlı başarılı görevler diliyor. Hepsinin alnlarından öpüyorum. Hepinize kolay gelsin. Arkadaşlar, hepinizi seviyoruz. Hepinize güveniyoruz. Hepinize kazasız, belasız görevler diliyorum. Sizler sağ olun.